Sen de bazen hiçbir yere varmadan sadece gitmek istedin mi? Rotası olmayan bir yol, planı olmayan bir gün. Hiçbir yere yetişmeye çalışmadan çıktık evden. Ne telaş vardı ne de bir plan. Amacımız sadece biraz yol yapmaktı. Kısa bir mesafe. Sinop yola çıkarken sadece bir şehir ismiydi bizim için. Bize neler gösterecek? Yeşilin hangi tonuyla, denizin hangi mavisiyle karşılayacak bilmiyorduk. Ama belki de her şey tam da böyle olmalıydı. Bilmeden, acele etmeden, sadece yolda olarak. İlk durağımız Yakakent oldu. Bu güzel manzarada kısa bir mola verdik. Akşamdan yaptığım poğaçalarla kahvaltı ettik. Uzakta bir dalgıç vardı. Suya daldı ve kayboldu. Onu bir süre izledik. Sonra tekrar yola koyulduk. Her dönülen virajda karşımıza yepyeni manzaralar çıkıyordu. Sahil boyunca ilerlemek sanki bir yol değil, bir hikaye anlatımıydı. Tıpkı hayat gibi ne göreceğini bilmeden ilerliyorsun. O virajlara dönmeden o güzelliklerle karşılaşamıyorsun. Şehrin girişine vardığımızda arabamızı bırakırken otoparktaki görevli bizi öyle sıcakkanlı karşıladı ki sanki yaşadığı şehrin kapısını açtı bize. Bizi Diyojen karşıladı. Bazı şehirler seni bir tabela ya da haritayla değil, bir mitolojiyle, bir hikayeyle ya da bir heykelin bakışıyla karşılar. Hemen yanında bir cezaevi vardı. Böyle bir manzaraya karşı hapis olmak. Ne garip. Dışarıda özgürce dalgalanan deniz, içeride ise kapanmış kapılar, duvarlar, kilitli odalar. Güzelliğin tam karşısında yaşanmış bir sıkışıklık. Hürriyetin elle tutulacak kadar yakınında bulunmak ama aynı zamanda ondan ne kadar uzak olduğunu bilmek. On adım ötede en büyük özgürlüklere götüren denizi dinlemek ve sonra aradaki kalın kare duvarlarına gözlerini dikerek bakmak. Yolda olmak, kendinle baş başa kalabilmek demek. Ne zaman duracağına, nerede soluklanacağına sen karar veriyorsun. Biz de balıkçı teknelerin karşısında tatlı bir kafede kahve molası verdik. Varmak çoğu zaman bir bitiştir. Ama yolda olmak, binlerce ihtimalin, o ihtimallerden doğan duyguların adıdır. İnsan yola çıktığında sadece bir yerden bir yere gitmez. Kendine doğru bir adım atar. Her durak bir aynadır insana. Bugüne kadar kim olduğunu, neleri sevdiğini, nelerden yorulduğunu fark edersin. Ve Hamsilos, yeşilin ve mavinin en güzel dansı. Bir inci gibi duruyor şehrin içinde. Dört tarafı çam ağaçlarıyla çevrili. Hayran kalmamak elde değil.
Sandalyelerimizi alıp bu güzelliğin tadını çıkardık. Gerçekten yolda olmayı seven insanlar, bilinmezliğe korkuyla değil merakla yaklaşanlardır. Onlar için haritada olmayan bir patika, tanıdık bir sokaktan daha heyecan vericidir. Çünkü bilirler ki her yol insanın kendini yeniden tanımasına vesile olur. Buradan İnceburun'a, yani Türkiye'nin en kuzeyine geçtik. Yollar umduğumuz gibi değildi. Karşımızdan araba geldiğinde yol daralıyordu. Ve karşımıza çıkan inekler yolu vermeye pek de gönüllü değildi. Üstelik bir de köpek arabamızı kovalamaya kalktı. Bu yola hava kararmadan dönmeliydik. Neyse ki vardığımız yerin manzarası tüm bu yol yorgunluğunu unutturdu. Türkiye'nin en kuzeyi tabelası ise içimizde minik bir başarmışlık hissi uyandırdı. Artık en kuzeyde bir fotoğrafımız vardı. Yolda olmak, bilinmezlikte kendini bulmaktır. Belki de bu yüzden kendimizi en çok yolda tanırız. Sadece bir günlük gezide bile birçok insanla tanıştık. Kendi fırınımda pişirdiğim poğaçayı Sinop'taki otopark görevlisiyle paylaşmak düşündürdü beni. Gezinin bilinmezliğinde Hamsilos'ta bir oyuncuyla karşılaşıp selamlaşmak da vardı mesela. Gözleri boncuk gibi parlayan bir teyzeyle mantıcıda sohbet etmekte. Hiç bilmediğimiz bir şehirdi. Ama artık tanıdıklarımız var içinde. Çoğu zaman varmakla meşgulüz. Bitirmekle, ulaşmakla, bir hedefe koşmakla. Ama bir gün vardığında belki de şunu fark edeceksin. Aradığın cevap varmakta değilmiş. Varmak bir eylem ama yolda olmak bir farkındalık ve bazen en kıymetli şey sadece yola çıkmaktır. Nereye olduğunu düşünmeden.